Mega kutuyu açalım arkadaşlar. Karakter geleceğini sanmıyorum. Yani bedavadan karakter gelir mi? Aa, verdi, bir şey verdi. Yıldız gücü de olabilir, karakter de olabilir. Bekliyoruz. 1 0. Hadi lütfen Jack gelsin, Jack. Lütfen Jack. Allah belanı versin yıldız gücü seni. Şunu da alalım. Aynen. Nerede? Evet, savaş topu. Değişmiş diyorlar ama bir bakacağım. Burada bir yazıyor. Niye bir yazıyor? Aha. Ne diyor? Niye yeni diyorsun kardeşim? Biliyoruz zaten. Niye yeni diyorum? Ben de karakter geldi sandım. Bir de yan hesabımıza ücretsiz bir şey yazıyor. Ha, bunu anlamışız ya. Şimdi yan hesabımıza geçelim. Hepiniz yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar güncelleme geldi. Az önce güncelledim oyunu. Yani çok güzel olmuş. Güncellememize özel teklif, yani ücretsiz vermiş. Çok güzel, bunu sevdim. Jack ben destansı sanıyordum. Süper Ender çıktı. Bakın öğrenci Emz de geldi. Alalım ya, güzel. İşte görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Yani güncelleme güzel olmuş. Daryl'ın şey değişmiş. Nerede o? Dur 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 dur. Evet bakın. Görüyorsunuz. Harika olmuş bence. Daha yenisi de geliyor. Nerede o? Yeni kostümü. Maskot Daryl. <coughs> Yok abi, girmiyor. En az 100 kere denedim, girmedi. Supercell kafayı yedi galiba. Biraz oynasaydık be ya. Hadi. Yok arkadaşlar, girmiyor. Yani ben bakım molası olarak biliyorum herhalde. Önceden galiba bir kere daha olmuştu. Aynen. Bir güncelleme olmuştu eskiden. Aynen böyle girmiyordu. Atıyordu oyundan. Oyun çöktü galiba. Yani bir güncelleme oldu, herkes bir girdi. Olabilir yani. Bekliyoruz. Paris Saint-Germain'li Shelly var. Galiba şu soldaki Hakem Mike olmalı. Hakem Mike. Yani bunu da biliyoruz demiştik. Üstteki topu. Yani o da herhalde ultisi top olarak sekecek. Aynen. Girmiyor, hayır.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yani iyi video olmadı. Bir video çekelim dedik. Supercell neyse boş verin. Bizi oyuna girdirtmiyor yani kimseye girmiyor. Baktım yani başkaları da aynen girmiyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayınız. Yakında 1000 abone olacağız inşallah. Görüşmek üzere.